Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün tam tamına bir adet TNT patlatacağız. Evet, yanlış duymadınız. Tam tamına bir adet TNT patlatacağız. Biliyorsunuz son zamanlarda YouTube'da çok popüler ve ben de yapasım. Hani böyle çok yapmak istedim. Gerçekten içimden çok böyle bir istek geldi. Çünkü hani çok seviyorum TNT patlatmayı. Bu ne lan, yanlışlıkla tıkladım ve gördüğünüz gibi tam tamına bir adet TNT'yi böyle güzel seksi bir kolonun üstüne yerleştirdim. Ve şimdi patlatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bak patlatacağım. Hazır mıyız? Çok büyük bir heyecan içerisindeyim. Ne olacak bilmiyorum bu map'e ama <laughs> hani çok acayip heyecan. Patlatıyorum. 3 ve 2, 2 ve 1, 1 patlattım. Patlattım gençler. Patlattım ve izliyoruz. Yanlışlıkla tıkladım ve patladı. Evet, map çökmedi. İlginç. Map çökmedi. Oyun çökmedi. Büyük bir hasar oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanki 7.1 depremi gibi bir şey oldu burada. Çok hani büyük bir şey oldu burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Çünkü bir adet TNT patlattım. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefondan da zaten bildirim geliyor. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.